Ve karşımızda Kudret AYYILDIR olacak piyasalardaki gelişmeleri değerlendirmek için. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız? İyi haftalar dileyelim.
Teşekkür ederim Melis Hanım, iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkürler. Şimdi şöyle bir şey, tabii ki bu hafta Merkez Bankası'nın kararını merakla bekliyoruz. Bir taraftan da bir açıklama geldi. Genel Kurul'un olağanüstü 3 Şubat'ta toplanacağına yönelik olarak. Şimdi ben sizin bir beklentinizi alayım. Çünkü bu haftanın tabii ki bizim merakla beklediğimiz gündemi, genel beklenti pas geçmesi yönünde ama sürprizler de yapabiliyor Merkez Bankası. Ne dersiniz?
Tabii global taraftaki merkez bankalarının piyasa iletişimi ve piyasaları sürpriz yaşatmadığı bir ortamda biz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bazı sürprizlerini yaşayabiliyoruz ama bu toplantıda muhtemelen o sürprizi yaşamayacağız ve piyasa beklentisi doğrultusunda faizin sabit kalması görüntüsüyle ilişkin bir sonuç çıkacağını düşünüyoruz ki kurum olarak da zaten %14'lük bir hafta vadeli repo faiz oranının sabit bırakılması yönünde düşüncemiz söz konusu. Tabii burada faizin kararından ziyade metin içerisindeki mesajlar önemli olacaktır. Yani biz yeni dönemde Merkez Bankası hele hele Fed faiz arttıracağı bir dönemde faiz indirimi düşüncesi içerisinde imalı bir mesaj verecek mi? Yoksa şu anda hala bekle görde miyiz? Bunu da tartışıyor olacağız. Bu sebeple de evet faiz kararı önemli ama metin içerisindeki süreci daha fazla dikkate almamız gerekiyor. İlaveten de bu hafta evet Merkez Bankası faiz kararı var ama önümüzdeki haftada enflasyon raporu sunumu olacaktır Merkez Bankası'nın. Buradaki yol haritası da aslında faize ilişkin düşüncemizin şekillenebilmesi adına da gerçekten önemli olacaktır diyebiliriz.
Evet. Peki şimdi yurt dışına bakarsak eğer, orada da tabii Amerika Birleşik Devletleri'nden Fed tarafından 3 faiz artışı beklenirken yıla başlamadan önce şimdi daha fazla beklentilerin olduğunu görmeye başladık. Kaldı ki JP Morgan CEO'su 6-7 faiz artışından bile bahsediyor. Oradaki havayı nasıl buluyorsunuz?
Şimdi geçtiğimiz hafta bu soruyu sorduğunuzda ben Merkez Bankası'nın Aralık toplantısındaki o 3 faiz artırımı sürecine bağlı kaldığımızı vurgulamıştık ama son dönemde o kadar çok agresif bir tona büründü ki hem FOMC üyeleri hem Fed Başkanı hem piyasalar yani sanki 3 cepte hani 4 ya da 5 faiz artışına kadar gidebilecek bir görüntü izleniyor şu anda. Çünkü Mayıs ayından Mart ayına revize edildi. Bazı sesler acaba haftaya da bir faiz artırımı düşüncesi içerisinde ama hani bildiğiniz gibi Fed çok fazla sürpriz yapan bir merkez bankası değil. Piyasalarda iletişimi oldukça güçlü. Bu sebeple de Mart ayı ile itibaren faiz artışı dönemine başlayacaktır.
Ve ekonomik projeksiyonlarda da Fed'in 3 faiz görüntüsünde bir revizyona gidip gitmeyeceğini tartışacağız ama şu an itibariyle baktığımız zaman 3 sanki cepte, 4 ya da 5 gibi bir faiz artışı düşüncesi bile gündemde yer alıyor, almaya da devam edecektir. Mart ayındaki toplantı sonuçları bunu daha netleştirecektir diyebiliriz.
Evet. Peki Asya tarafında da bugün Japonya faizde değişikliğe gitmedi ama Çin'den biliyorsunuz dün bir karar gelmişti. Çin orta vadeli kredi faizlerini 100 baz puan düşürmüştü. Diğer taraf, pardon 100 puanı söyledim, 10 baz puan ve bu Nisan 2020'den beri bir ilk oldu. Diğer taraftan bu haftaki toplantıda da Çin'den de faiz indirimi gelebileceğine yönelik beklentiler var. Goldman Sachs'ın beklentisi. Onların gösterge konumdaki kredi ana faiz oranı LPR'de 5 puanlık bir indirim. Ne dersiniz? Oradan ne bekleyelim? Bugün de bu arada Fitch'in açıklamalarını gördük. Çin'e ilişkin olarak büyüme beklentilerinin %4.8 olduğunu açıkladılar.
Son dönemde özellikle Çin tarafında büyümeye ilişkin beklentilerde de revizeler söz konusu olmuştu. Nitekim burada özellikle hani Amerika dışında özellikle Asya tarafında Çin görüntüsünün nasıl bir reaksiyon vereceği hususu da gündemimizi ister istemez meşgul etmektedir. Bu sebeple de yeni dönemde bu faiz indirimi tarzındaki bir mesajın ya da kararların alınıp alınmayacağı çok önemli olacaktır. Özellikle bu süreçte tabii ki enflasyon temasının gündemimizi oldukça meşgul ettiği bir ortamda biz çok fazla faiz indirimi temasına alışkın değiliz. Çünkü geneli itibariyle baktığımızda yüksek enflasyon kaygısıyla gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin merkez bankaları faiz artırıyor. İşte bizim gibi ayrışan bazı ülkeler olabiliyor. Çin'de özellikle işin büyüme tarafındaki projeksiyonları faiz tarafında bazı geri adımların atılabilmesine olanak tanıyor. Nitekim bu doğrultuda belli bir süreç izlenecektir diye söyleyebiliriz.
Evet. Peki şöyle bir şey de soralım size. Çünkü biliyorsunuz bizim için kritik olan bu kur korumalı mevduat konusu. Orada bakan hafta sonu 131 milyar TL toplandığını söyledi. Döviz dönüşümü de %15 dedi. Nasıl buldunuz bu rakamları?
Şimdi kur korumalı mevduat aslında hani standart bir klasik bakış açısıyla yatırımcılar için olmazsa olmaz bir görüntü. Yani kurun 18'lerden 11'lere düşüşünden sonra belli bir standarda erişmesi, belli bir bölgede kısıtlı kalıyor olması yeni döneme ilişkin özellikle yatırım tercihleri içerisinde bu görüntüyü çok net bir şekilde destekler nitelikte. Yani geleceğe yönelik yatırım kararlarında bu husus önemli ama işte Bu sürecin hazine üzerinde yaratacağı baskı, Merkez Bankası rezervleri üzerindeki olumsuz etkileri gibi gibi belli başlı işin avantajının dışında da dezavantaj süreci söz konusu. İlaveten hani Fed başta olmak üzere global taraftaki agresif ton değişikliği ve bizim bu noktadaki Merkez Bankası'nın tutumu da ister istemez mevcut süreç anlamında da önemli olacaktır. Yani işin ekonomik boyutu, politik boyutu, jeopolitik konumların hepsi burada ister istemez finansal varlıklar üzerinde, özellikle TL dinamikleri üzerinde baskılanma görüntüsü oluşuyor. Kaldı ki şu anda %36.08 tüfe ve ilk çeyrek görüntüsünü de hani %40-50 aralığında bir görüntünün olacağını da biliyoruz. İşte bu koşulları hepsini bir bütün haline aldığımız zaman özellikle enflasyon üzerinde bir getiri arayışındaki yatırımcıların ya da enflasyona karşı parasını ezdirmemek isteyenler, sermayesini ezdirmemek isteyenlerin bu tarafa kayması önemli. Dediğim gibi devamlılığının sağlanması kur oynaklığını da belli bir noktada azaltacaktır. En azından teorik anlamda enflasyon kadar Türk lirası değer kaybedebilir rekabetçi kur mantalitesi hususunda biraz daha aşağı çekilme durumları olabilir. Ama dediğim gibi bunun devamlılığının sağlanması ve globalle bağdaşan bir iktisadi politikaların devam etmesi koşulunda. Tabii burada şu negatifliği de vurgulamakta fayda var. Şimdi son yıllarda özellikle borsa tarafına gelen yatırımcı sayısında önemli artışlar izliyoruz. Burada kur korumalı mevduat tarafındaki artış, hisse piyasası üzerindeki yukarı yönlü reaksiyonları kısıtlayabilir mi? Bunu da yeni dönemde dikkatle takip etmek gerekiyor. Bu aradaki dengeyi de iyi bir şekilde korumak ve buna ilişkin güven teşkil edecek açıklamalara da ihtiyaç olduğunu unutmamakta fayda var.
Peki, içerideki havaya da baktığımız zaman şimdi BIST yüzde dün ve Cuma günü pozitifte kapattık ama an itibariyle de eksideyiz. Oradaki seyri nasıl değerlendiriyorsunuz siz Merkez Bankası toplantısı da yaklaşırken?
Şimdi Borsa İstanbul 30 endeksi ve 100 endeksinde son dönemde yukarı yönlü reaksiyonlarımızı izledik ama belli başlı düzeltmeler var ki nitekim globalde de bunu S&P 500 benchmark'ta görebilmekteyiz. Hani bu hareketlerin bir düzeltme olduğunu unutmamakta fayda var. Notlarımın arasında Bist100 için 13 ve 21 periyotluk üstel hareketli ortalama 2036-2058'den geçiyor.
BIST 30 içinde 20 periyotluk üstel hareketli ortalama var. Bu da 2260 seviyelerinden geçmekte ve bu seviyeler üzerinde kaldığı müddetçe hareketin tepki olduğunu göz ardı etmemek lazım. Yani yukarı yönlü beklentiler yeni dönemde etkisini sürdürecektir. Şu an için bir düzeltme olduğunu söyleyebiliriz. Bunu hisse bazlı da görebiliyoruz. Bazı özellikle ağırlığı yüksek hisselerin de performansları bu noktada birazcık zayıf kalabilir. Ama genele baktığımızda orta uzun vadeli konjonktürde ben herhangi bir sorun görmüyorum borsa tarafında. Tabii bu her hissenin çok ciddi bir yukarı çıkacağı anlamına gelmemeli. 2022 yılı daha önce de izah ettiğim gibi amatörle profesyonel yatırımcının ciddi anlamda ayrışabileceği, hisseler arasında ayrışmaların çok ciddi bir şekilde görülebileceği bir yıl olduğunu, olabileceğini söyleyebiliriz.
Peki endeks bazında öne çıkacak olanlarla ilgili de sizin fikrinizi alalım.
Tabii burada hisse tercihlerinde genel anlamda temel ve teknik göstergelerin birbirini desteklemesiyle birlikte bir portföy oluşturulması gerektiğini söyleyebiliriz. Bazen grafiksel anlamda bize çok güzel sinyaller verebiliyor ama işin temel dinamiklerine baktığımızda çok basit bir tabirle işte FK'larına, piyasa değeri defter değerlerine tarzında işte net karlarına, net dönem karlarına falan baktığımızda o grafiksel anlamdaki avantaj olmayabiliyor. Bu sebeple de iki göstergenin de en uyumlu olduğu çok daha ucuz kalmış hisselerin performansları dikkate alınabilir. Yine BIST 30 içerisindeki güçlü ve hikayesi olan şirketlerin bu anlamda çok daha ön planda olabileceğini söyleyebiliriz. Ek olarak da şunu da söylemekte fayda var. Pandemi döneminde en fazla sıkıntıya düşmüş sektörler ve hisselerin yeni dönem performansları mevcut süreçte biraz daha normalleşmeler olması durumunda daha iyi bir performans oluşturabilir. Bir de şu dipnotu da eklemek lazım. Son dönemde özellikle bankacılık endeksi sanayi tarafında daha iyi bir performans sergilemekte. Bu sebeple de şu an için en azından kısa vadeli görüntüde bankacılığın biraz daha iyi bir performans sergilediğini, devamının da gelebileceğini söyleyebiliriz.
Evet, petrol tarafında da biliyorsunuz yükseliş var. 2014'ten beri en yüksek seviyeleri gördük orada da. Oradaki beklentinizi de alayım ben.
Petrol dinamiklerinde genel anlamda zaten o düşüşleri sınırlandığı bölgeler dikkat edildiği zaman aslında uzun vadeli ve orta vadeli konjonktüre yukarı yönlü potansiyel çok net bir şekilde kendini hissettirmişti. Burada önemli bir problem Omikron varyantının petrol arz talep dengesi üzerindeki baskısı dikkate alınacaktı ama orada bir ciddi problem yaşatacağı görüntüsü oluşmadı. Piyasalar bunu bu şekilde izah etti ki Fed bile zaten ekonomik aktivitede ciddi bir sıkıntı oluşturmayacağı beklentisiyle daha agresif bir tona büründü. Bu da petrol dinamiklerinde zaten halihazırda yükseliş beklentisi ön plandayken Çok önemli bölgelere geldi. Nitekim ham petrol olsun, Brent petrol olsun bu 88-90 bölgeleri gerçekten önemli bölgeler oldu uzun vadeli konjonktürde. Nitekim geçtiğimiz dönemlerde de 100 dolar ve üzerinde beklenti olan yabancı kurumlar söz konusuydu. Nitekim bu dönemde tekrar bu beklentiler çok daha fazla popüler olacaktır. Çünkü 88-90 dolar seviyesi üzerinde kalıcılık oluşabilirse bu rakamları çok kolay bir şekilde zikredebileceğiz. Bu sebeple de şu an için biraz daha dikkat etmekte fayda var. Bu arada bizim araştırma raporlarımızda da Brent petrol için orta vadeli 87, düzeltme ham petrol için 87, uzun vadeli konjonktürde 104 seviyesi, Brent petrolü de orta vadeli 91, uzun vadeli de 111 seviyesi bizim için dikkat edilmesi gereken önemli direnç noktalarıdır. Bu bölgeye doğru da orta uzun vadeli konjonktürde bir yukarı yönlü hareket olabilme ihtimali üzerinde durabiliriz.
Peki altınla ilgili ne diyelim?
Altın Fed baskısıyla birlikte kendisini belli bir noktada stabil hareketler oluşturabiliyor ama geçtiğimiz süreçte Dünya Altın Konseyi'nin raporunu da baktıysa yatırımcılar, enflasyonun yüksek olduğu bölümlerde altın performansı üzerinde durmaktadır. Evet, Fed faiz artıracak, agresif bir tonda faiz artıracak ama enflasyon sürecini de göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii enflasyondan ziyade altın özellikle 2021 yılında istenilen performansı elde edemedi. 2022 yılında Fed bu kadar agresifken bu süreci devam ettirebilir mi? Yani yeni bir performans oluşturabilir mi? Burada fiyat anlamında 1770 ve 1835 seviyelerini takip etmek gerekiyor. Uzun dönemdir 1835 üzerinde kalıcılık sağlayamıyor altın. Bu sebeple de biraz daha net hareketler oluşabilmesi için potansiyel pozitif tarafta 1835 üzerinde kalıcılığa takip etmek gerekiyor. Aksi takdirde önce 1770, burası da kırılırsa 2021 yılı dip noktası 1675'ler gündemimizi meşgul eder. Orta uzun vadeli bir problem görmüyorum ben uzun vadeli konjonktürde ama işte fiyat anlamında yatırımcıların istediği volatilitede bir görüntü izleyemediği için biraz altın yatırımcıları, en azından global taraftaki altın yatırımcıların daha böyle moralinin bozuk olduğunu söyleyebilirim.
Evet, diğer taraftan tahvillere de baktığımızda 2 yıllık 10 yıllık Amerika Birleşik Devletleri tarafında orada da bir hareket var. O bize ne mesaj veriyor sizce?
Yani bu dönemde özellikle Fed'in çok agresif bir tonda faiz artışı görüntüsüne gideceği beklentisi kısa vadeli tahvil faiz oranlarının da yukarı yönlü bir çıkış gerçekleştirmesine imkan tanıdı. Ben buradan 2 yıllıklara baktığım zaman 1.0380'ler, 10 yıllıklara baktığımda da 1.83. Özellikle 2 yıllıkların da %1 üzerindeki fiyatlama reaksiyonu gerçekten dikkat çekiyor. Yani bu yeni dönemde de bu yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Fed gümbür gümbür geliyor ve faiz artışı konusunda da geçen yıldan kıyasladığımızda çok ciddi ayrışmalar var, çok ciddi farklılıklar var. Özellikle enflasyonu kontrol altına alma sürecinde bu sene Fed gerçekten çok sert bir şekilde mesajlarını veriyor. Aksiyona da zaten geçme konusunda bir problem yaşamayacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Kudret AYYILDIR yayınımıza katıldığınız için size yeniden iyi haftalar dileyelim ve yeniden de görüşmek üzere diyelim.